Herkese iyi akşamlar. Türkiye'nin başkentinden Gaziantep'ten gelen müşterilerim çek. Abi hoş geldiniz.
Sağ, hoş bulduk.
Nasılsınız abi? İyisiniz inşallah.
Çok şükür, teşekkür ederiz. Siz nasılsınız?
Şırdan yemeğe mi geldiniz abi?
Aynen öyle vallahi.
İlk defa mı şırdan yiyorsunuz abi?
Aynen öyle.
Abiler hiç beklememişler bak sen abi, bak sen bizi beklemişsin ha. Helal olsun.
Aynen vallahi bekledim ben sizi.
Abiler dayanamamış.
Biz yemeğe geldik baba, beklemeye değil.
İyi yapmışsınız abi. Hoş gelmişsiniz abim benim. Bak masajımızı da yaptık.
Hani Bunun sosunu yapacağım.
Dur sana o zaman güzellik olarak.
Dur sana güzellik yap.
Ha, bunun sosunu yapacağım.
Ver Ömer abi ver. Al abim benim yarası.
Teşekkür ederim.
Götür abi.
Sen geç kaldın, biz yedik baba.
Abi o tadını çıkarta çıkarta yiyecek şimdi.
Aynen öyle.
Selam abi, hoş geldiniz abi.
Çok lezzetli.
Güzel mi abi?
Elinize sağlık.
Geldiğine değmiş mi peki?
Aynen öyle.
Afiyet bal şeker olsun.
Herkesin gelmesini de Aynen öyle.
Herkesi Şırdancı Muzo'ya bekliyoruz. Değil mi abi? Afiyet bal şeker olsun. Ayağınıza sağlık abim benim.
Eline sağlık senin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Elinize sağlık abi.
Elinize sağlık.
Sen de resim çek abi.